Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur diyerek emrine amadeyim. Malım, mülküm, evladım, dünyaya ait olan her şeyimi geride bırakarak yola çıkıyorum. Senin rızanı kazanmak üzere kutsal beldelere yola çıkıyorum diyen hacı adaylarımızın, İsmail abimizin, Ayşe ablamızın bu kutsal yolculuğunu hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Kolay eyle ya Rabbi. Selamet nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, senin rızanı kazanmak üzere yola çıkan hacı adaylarımıza sağ salim gidip Kabe-i Muazzama'ya, Ravza-i Mutahhara'ya varabilmeyi, Habibi Edib'in Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i selamlayabilmeyi nasip ve müesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, o kutsal topraklara, mübarek beldelere, sevgili Peygamber Efendimiz'e bizlerden de selam götürebilmeyi nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Hacı adaylarımıza ibadetlerini, taatlerini, dualarını bilinçli ve şuurlu bir şekilde yapabilmeyi nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Orada bulundukları sürece vakitlerini ibadetle, duayla, tövbeyi istiğfarla geçirebilmeyi, boş sözlerden, boş işlerden uzak kalabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Orada bizim için, köyümüz için, milletimiz için, ümmeti Muhammed için de dualar edebilmeyi nasip ve müesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, sen bu güzel hacı adaylarımıza orada bulundukları vakitte Peygamber Efendimizin ahlakını, Ebu Bekir Efendimizin sadakatini, Hazreti Osman Efendimizin hilmini, Hazreti Ömer Efendimizin adaletini, Hazreti Ali Efendimizin de ilmini kuşanabilmeyi nasip ve müesser eyle ya Rabbi.
Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere oradan annelerinden doğdukları ilk günkü gibi günahsız bir şekilde dönebilmeyi, döndükten sonra senin rızana uygun yaşayabilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Habib Edib'in buyuruyor ki, hacılar, umreciler Allah'ın misafiridir buyuruyor. Ya Rabbi, İsmail abimiz, Ayşe ablamız senin misafirin olarak geliyorlar ya Rabbi. Sen misafirlerine en güzel şekilde ikramda bulun ya Rabbi. Dualarını, ibadetlerini, tövbelerini dergah izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, sağ salim gidebilmeyi, ibadetlerini layıkıyla yapabilmeyi, yine sağ salim bizlere, çoluk çocuğuna, ailesine kavuşabilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kaf ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, hacı adaylarımızın haclarının, ibadetlerinin, dualarının kabulü için, yolculuklarının hayırlı, kolay, selametli bir şekilde geçmesi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Hazreti Habibullah ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. En kutsal olanı, en değerli olanı, bir yolculuktan kazanılacak en büyük sevabı olan bir yolculuk olacak inşallah. Rabbim hepimize de böyle bir yolculuk nasip eylesin. Bu manada dedim ya, komşuluk, akrabalık, hak, hukuk mutlaka meydana geliyor. Burada olanlar da olmayanlar da haklarını helal etsinler inşallah. Bu vesileyle biz İsmail abimize, efendim Ayşe ablamıza ait olan bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz. İsmail abimiz de Ayşe ablamız da inşallah bizlerine haklarını helal etsinler.
Helal olsun.
Allah razı olsun.
Helal olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Şu güzel vakitte abimizi, ablamızı yalnız bırakmadınız. Rabbim hepinize, hepimize bu kutsal yolculuğa çıkabilmeyi nasip eylesin. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Cümle ölmüşlerimizin ruhları için, merhum Adil amcamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hayır temizlik gelmeyi nasip etsin. Allah razı olsun. Hakkını helal et. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah razı olsun.